Selamlar, ben de Siyo-Royz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımı yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün tanıtacağım modda istediğimiz canlıya dönüşebileceğimiz bir eşya ekliyor. Ama videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarzdan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoluk hedefimiz on like'tır. Haydi o zaman videomuza geçelim. Ha burada videomuza geçmeden önce abone olma hedefimize gerçekten de çok az kaldı. Umarım yüz abone oluruz. Daha fazlasını da görürüz. Amin diyorum ve geçiyorum. Şimdi bizim bu istediğimiz canlıya dönüşmemiz için gerekli olan eşya yapmamız için ilk önce burada ruh kumunu ısıtmamız gerekiyor. Hemen şöyle ruh kumumuzu ısıtalım. Bakalım birazdan ısınacaktır umarım. Ve evet. Gördüğünüz gibi Soul Glass adlı bir eşya geliyor. Sonra biz bu Soul Glass'la şöyle bir eşya yapıyoruz. Morphing Bracelet ve artık istediğimiz moba dönüşebiliriz. Görüyor musunuz? Burada istediğimiz şey dönüşebiliriz. Ama istediğimiz şeye dönüşmek için ilk önce o canlıları öldürmemiz gerekir. Ben de size kendi seçtiğim birkaç canlıyı göstereceğim. Normalde öldürdüğünüz tüm canlılara dönüşebilirsiniz ama ben sadece önemli olanları göstereceğim. Örümcek. Şöyle hemen indirelim. Gördüğünüz gibi üzerimize mor bir partikül geldi ve şimdi biz buna basılı tutarsak görüyor musunuz? Burada bir örümcek simgesi gözüktü. Buna tıkladığımız anda artık bir örümceğiz. Bakın ben artık bir örümcek oldum. Yaşasın. Spider-Man'im şu anda. Ve biz artık örümcek olduğumuz için bu dar alanlara girebiliriz de örümcek biraz geniş olduğu için şey olmadı. Şimdi eğer bir de bunun sanki şeyi vardı ya. Ha bak, görüyor musunuz? Örümcek olduğumuz için duvarları tırmanabiliyoruz. Mesela şuraya tırmanabilir miyiz? Bekle, düz bir duvar olması gerekiyor. Bak mesela şuradan zıplayamam ama gördüğünüz gibi tırmanabildim. Tırmanma özelliği var. Gayet güzel. Tamam, zaman hemen insan halimize geri dönelim. Ve sırada Enderman var. Enderman'in spawnlardan şöyle, şöyle dar alana girelim. Lan şerefsiz, ne ara blok. Gel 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 gel. Lan yanımda dur. Nerede? Öldürdüm. Oo, Ender incisi de çıktı, güzel.
Tamamdır. Denediklerimi şöyle üste atacağım. Basalım. Burada şimdi de Enderman simgesi oluştu. Enderman simgesine bastığımızda görüyor musunuz? Artık bir Enderman'ım. Gayet şekil oldum ha. Canlarımız da artıyor ha. Mobun canlarına dönüştü. Ama galiba buraya girmiyoruz. Evet. Boyumuz uzun olduğu için. Ve teleportasyon öyle bir eşya geldi. Buna basılı tuttuğumuzda gördüğümüz yere ışınlaşabiliyoruz. Tak. Görüyor musun? İstediğim yere ışınlanabiliyoruz. Ama biz şu an Enderman olduğumuz için suya giremiyoruz. Şöyle kırayım. Aynen bakın. Suya girdiğimizde hasar alıyoruz. Tamamdır. Şimdi insan halimize geri dönebiliriz. Burada ise cadı var. Cadıları ben hiç sevmem bu arada. Hemen öldüreceğim. Öl lan. Hemencik öldürdüm. Şu içinden çıkan eşyaları yukarıya atayım. Şöyle bu sefer de cadı simgesi geldi. Cadıya bastığımızda ise artık cadaloz bir karaya dönüştüm. Ha, bu arada görmüyorsunuz şurada ufak bir ben var burnunda. Ben, ben yeni fark ediyorum. Ama cadının hiçbir özelliği yok. Cadı sadece cadıdır. Aa bekle. Bunun vurma animasyonu var lan. Görüyor musunuz? Oha. Neyse insanlarımıza geri dönelim biz. Sırada Gaz var. Ama Gaz'ı öldürmek biraz zor olabilir. Öl öl. Oh. Çok hızlı bir şekilde öldürdüm Gaz'ı gördüğünüz gibi. Kasıp. Hemen Morphing Bracelet'e basıyorum ve artık bir hayalet. Ama suyun içine girdim lan. Ben salak mıyım, niye suya girdim? Ateş koruması ve tüy düşüşü verdi bize. Bir tane de ateş topu verdi. Şöyle. U. Attım. Ama böyle biraz yakınlara atalım. Mesela şuraya. Biraz da gecikmeli atıyor. Bekle lan. Orman yangını çık. Allah. Sen sen sen. Orman yangını çıkacak lan. Telefon şimdi anahtar verir. Bekle dur. Şöyle hemen yağmur yağdıralım o zaman. Enderman daha hasar aldı az önce. Tamam mı? Oh kurtuldu. Tamam şimdi havayı tekrar açık yapabilirim. Sırada Blaze var. Belki şu gazı yukarıya atayım ilk önce. Sırada Blaze'imiz var. Hemen Blaze'e şaka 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 diye öldürelim. Basalım ve artık Blaze. Yuppi. Yaşasın.
Yalnız Blaze odumuza uçamıyoruz. O biraz kötü olmuş. Ve aynı şekilde bir tane de Small Fireball bu sefer. Blaze'in attıklarından biliyorsunuz. Minecraft oynamadıysanız herhalde bu videoyu izlemezsiniz diye düşünüyorum. Oo. Ama bu Blaze gibi seri atmıyor ya. O biraz kötü olmuş. Tamamdır. İnsan halimize geri dönebiliriz. Abi de size söylemesini unuttum. Bu eşyanın da bir kullanım süresi var. Altta da canını görebiliyorsunuz zaten. Sırada ise demir golem var. Ama demir golemi geçmeden önce şöyle şey yapalım. üç blok taktiği. Demir golemlerin en büyük zaafıdır bilirsiniz. Hatta direkt ben, ben bunu suyun içinde spawn edeyim. Aynen. Lan. Bu niye gelmiyor? Al suyun içerisinde sıkışıp kaldın mı lan? Anne. Seni küçük velet. Uuu. Geberttim. Tamamdır. Hemen şöyle demir golemimize dönüşelim. Uuu. Şu kaslara bak. Hakiki demir golem oldum şu an. Ama bir canım eksik neredeyse. Tamamdır. Şimdi ben bir tane canlıya vurduğumda onun uçması gerekiyor. Değil. Mesela ben şöyle cadıya vuracağım. Ne cadısı lan? Örümcek. Lan örümcek sen niye suya giriyorsun? Aptal mısın sen? Uh. Gördünüz mü? Vurduğum canlılar yukarıya doğru fırlıyor. Hasarımda bir değişiklik var mı ya peki? Neyse boş verelim. Tamamdır. İlk satırdaki canlarımızı bitirdik. Allah şükürler olsun. Şunları at. Sırada ise diğer canlarımız var. Alalım. İlk başta köylümüz. Bekle vuramam. Geber köylü. Dolandırıcı. Ehe, siz de köylü. Zaten benim skinim köylüydü. Tam köylü oldum. He. He. He he. He. Sırada uyandırıcıya dönüşelim. Bakalım uyandırıcı tanımıyorsanız bu yerden timsah ağzı çıkartan, sinir bozanları spam eden şerefsiz. Spam etmeden değil o şerefsiz. Tamam. Bekle ben saati gündüz yapayım. Tamamdır, hemen dönüşelim. Uyandırıcı. Oba. Görüyor musunuz? Bakın o timsahlardan alabiliyor. Değil mi? Uy. Baba. Aha. Başka uyandırıcıdan mı var lan? Ben ne hasta dedim. Bekle orada bir tane köylü vardı. O köylünün üzerinde deneyeceğim. Köylü neredesin? Bu öyle.
Ama sıkılması biraz. Uy. Fazla konuşma. Tamamdır. Sırada ise Creeper var. Creeper'ı biraz uzakta deneyeceğim. Çünkü biliyorsunuz Creeper patlıyor. Orayı patlatmasın. Allah be. Oy. Son anda indirdim ha. Tamamdır. Sırada Creeper'ımız var. Yalnız bu Creeper'ın özelliği biraz şeydir, sıkıntılı. Eğilince patlıyorsunuz. Size şöyle göstermeden önce buradaki eşyayı sandığa koyayım. Tamamdır. Aa bekle, benim elimde şu an ölümsüzlük totemi var. Ben ölecek. Aa yok, ölmedim. Hayır. Bir kere patlayalım o zaman. Tak. Bu sefer tam öldük. Yaşasın. Hı? Ben neredeyim lan? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda orada Creeper yüzünden patladığım için olduğum yeri kaybettim de. Şu anda bir tane köy vurdum, buldum. O köyde deneyeceğim. Ve sırada üç tane özel boss'umuzu deneyeceğiz. Şöyle ama Warden spawn etmeden önce Warden'ı sıkıştırabileceğim bir yer lazım bana. Mesela burası ideal. Burayı biraz kazalım. Warden burayı kırar herhalde değil mi? O kadar da oba değil. Biraz büyük yapmışım. Ananı. Ben burayı da spawn ettim lan. Bekle. Slash seal at e. Herkes öldürdü. Oradaki yoksa Warden bayağı sıkıntı yaratacaktı. Tamamdır. Şöyle hemen koyalım Warden'ı. Oğlum hayvan gibi ses çıkartıyor bu Warden. Tamamdır. Şimdi bu Warden'ı en kolay öldürmenin yolu ne biliyor musunuz? Bu elimdeki gürz. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle bu gürzün olayını. Direktman adamın kafasına vurunca tek atıyor. Warden da olsa bile tek atabiliyorsunuz. Hemen şöyle deneyelim. Uş. Ölmedi lan şerefsiz. Niye ölmüyorsun lan it? Şöyle bir sağlam vuruş daha atalım. Öl artık. Oh, şükür öldürdüm ha. Normalde daha hızlı öldürmem gerekiyordu da ben biraz salak olduğum için düzde kafasına kritik vuramadım. Şöyle tamam hemen.
Oy oğlum, Warden'a dönüştüm lan şu an. Harbi diyorum, Warden'a dönüştüm. Şakasız. Da Warden'a dönüştüğümüz için etraf biraz sisli olmuş. Normalde tam kör olmamız gerekiyor da. O zaman daha kullanılmazdı. Sonic Boom diye bir özellik var. Boom, uy. O Warden'ın ultisini attı. Mesela ben bunu bir koyun üzerinde denesem. Tek attı koyuna. Sen de yaşama lan it. Çok güzelmiş lan. Tamamdır, o zaman sıradaki canlımız ise artık Wither. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Wither'ı hapsedebileceğim büyük bir katman kayasından hapishane yaptım buraya. Maksat Wither uçup kaçmasın diye. Şöyle son bloklarımızı da koyalım. Tamamdır. Evet, şimdi Wither'ı spam edebiliriz buraya. Ben bir de Wither'lar şöyle şey yapmak istiyorum. Ne denilir? Neden yapıyorduk lan? Ha, hayatta kalmadı yapacağım. Zaten Warden olduğum için fazla etkileneceğimi düşünmüyorum ben. Oha lan. Altta yüzleri olarak belirtmiş bu sefer. Ama koyamadım. Böyle de koyulmuyor. Lan. Bekle. Şuraya bir tane ruh kumu koyacağım. Onun üstüne gidip. Oh tamam. Şimdi senin ağzına vurdum oğlum. Wither versus Warden. Wither versus Warden yapacağız. Evet tamam. Evet. Wither bu arada çok güçsüz. Wither, Wither'ı ben ne denir? Wither uçamasa hiçbir korkum da yapamam. Gördüğünüz gibi hemen içinden geçtim Wither'ın. Ve hadi patla. Oğlum patlamak bilmedi abi. Uş. Eline verdi. Evet arkadaşlar. Sonunda gün yüzü gördüm ve artık burada Wither var. Wither'a dönüştüm. Uş. Wither'ım lan artık. Yalnız ben niye böyle maviyim? He. Wither'la savaştım ya az önce. O yüzden canım azdı. Bu yüzden de Wither'ın da canı az olduğu için direktmen böyle mavi partiküller. Güzel mantık. Ve iki tane eşyacı verdi. Biri Wither Skull. Şöyle deneyelim. Ha, kuru kafa atıyor. Bir de Blue. Mavisinden atıyor.
Bilmiyorsanız bu arada mavisi şu siyahından daha güçlü. Ama hepimiz aynı ırkçılık yapmayın. Tamamdır. Şimdi o zaman Ender Dragon'ı öldürmeye geçelim mi he? Şöyle tuttum. Dum. Geliyor musun? Önce üzerimize yerleştirelim. Ender Dragon'ı öldürüp Ender Dragon'a dönüşeceğim. Haydi o zaman. Atlıyoruz. Evet arkadaşlar, Ender Dragon'ın olduğu yere geldim. Hemen buradan çıkalım. Ender Dragon versus Wither. Sizce kim alır arkadaşlar? Ender Dragon mu alır yoksa Wither mı? Bana sorsanız bence Ender Dragon alır Wither'ı. Çünkü daha büyük yani. Anlatabiliyor muyum size? Bak yukarıda gene Enderman'ler var. Neresinden it holit. Bak bekle. İlk önce şuradaki şeyleri kıralım bak. Orada it. Tamamdır. Teker teker hepsini patlatalım. Lan patlatamadım. Allah, ben niye bu kadar kolsuz olmuşum. Lan. Ha, patlattım. Bunu da patlattım. Sırada sen varsın çocuk adam. Sırada sen varsın. Yalnız hedef aldığım yere vurmuyor abi. Bir daha böyle altını. O patladı. Tamamdır. Bak kafes içinde bunu bunun mavisiyle patladı. Yok lan, direkt patladı. Mavisiyle deneyelim birazcık. Lan patlamadı. Niye patlamıyorsun lan? Ben şimdi buna tek atmam gerekiyor. Çünkü mavi bu. Daha güçlü patlıyor. Aynen. Bakalım başka kaldı mı? Kalmadı. E şimdi E mi yaman B mi yaman? Hayatta kalmaya geçelim. Tak. Siz hayırdır lan? Ne hayırdır lan? Şerefsiz. Ama çok yavaş atıyor. Öldürürüm ha ben bunu. Bu eşek Ender Dragon. Hı? Lan yönünü saptırdı şerefsiz. Oha. Bekle, ben buna yakından vurmam gerek. Yanımda nedir? Right kılıç var? Yokmuş. İnşallah. Heh, tamamdır. Ama benim şeylerim, kafalarım çok yavaş gidiyor. Lan vurma lan.
Oğlum ben de uçabilsem. Ben uçamıyorum. Yok, ne uçarım. Şöyle mavisi daha çok çünkü mavisi biliyorsunuz ki daha fazla hasar veriyor. Öl lan. Lan öl. Geçemiyorum lan. Arkadaşlar ben bir de izninizle şöyle biraz yemek alacağım kendime. Açlıktan ölüyorum şu an. Tamamdır. Birazcık ekmek aldım. Bunu da bana hayır diyorum. Hayır. Tamam yiyeyim biraz. Biraz canımız artsın be. Lan. Tamam. Şöyle hemen. Vuralım kafasına kafasına. Lan. Hadi lan az kaldı canım. Çok az kaldı. Aynen. Son bir vuruş. Evet. Ender Dragon'ı indirdim. Sonunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ender Dragon'ı çok kolay bir şekilde indirdim. Onun çok şekil gözüktü ama. Uylo. Acaba şimdi Ender Dragon'a dönüşebilir miyim? Haydi be. Ender Dragon'a dönüşemiyormuşuz. Sana bakıyorum lan. Tamam neyse girelim buraya en azından. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tarzdan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.